Ölmüş. Ölmüş.
Gel.
Gece vurmuş abi, bakmadın hiç zil çalmadı mı?
Yok. Yok.
Hmm.
Ölmemiş ya, ne ölmesi ya?
Ölmüş mü?
Ölmüş abi.
Yapma ya.
Ölmemiş ya, ölmemiş o ya.
Ölmüş abi, ölmüş.
Ölmüş. Ben tuttuğum yerden
Görmüş abi.
Hocam buna ne diyorlar? Bu.
Buna aynalı sazan diyorlar abi.
Yo, bu yaptığımız işe ne diyorlar? Kontrolsüz avcılık diyorlar. Sen oltanı atıyorsun da niye başında durmuyorsun?
Kontrol savcı. Gece uyuduk abi, sen ayakta sen niye bakmadın zil?
Abi zemin yapısından dolayı şey yap.
Evet. Yani zile bulmak.
Allah Allah.
kayaya, kayaya takılmış zaten misine. Ondan hissetmedik herhalde.
Evet.
Kendi aldı bıraktı orada.
Yandan çektik, zor aldık zaten.
Kaya zili çaldırmamıştır.
Yani.
Gece görmeden olta atarsan böyle olur.
Şimdi buna katil diyebilir miyiz kısaca?
Hayır.
Öyle mi? Ya şimdi kasıt.
Kasıt yok.
Nuri Bey bir açıklama alalım.
<laughs> Nuri Bey bir açıklama abi konu hakkında şöyle bir.
Kasıt yok.
Ha, kasıtlı değil yani.
Ha şöyle olabilirdi, daha profesyonel davranılabilirdi.
Kasıt yok abi. Kayaya takılması misine.
Yani daha uzman bir davranış yapılabilirdi ama
Yoksa o balık çaldırır yani şey.
Evet.
şartlar buna el verdi. O yüzden.
Evet.
Yoksa biz yani balığı bunu geri gönderecektik mutlaka.
Tabii ki.
E, yine göndereceğiz ama nereye gider?
<laughs> Olmaz.
Şenol abi.
Mide, mide.
Olmaz. O Şenol abinin midesine gider abi.
Şenol abi evet.
Artık bu
Mideye gider abi aynen.
Benim eve gidecek o.
aşamadan sonra yapacak bir şey yok. Evet.
Hayırlı olsun. Al Şenol abi.
Haydi rastgele.
Buyur. Ver Şenol abi.
Haydi rastgele.